Kitabımızın yazılarını hatırlamıyorum da. Dur, dur, dur. Bizim fındık, fındık burada bak.
Tamam, başla.
Tamam. Dur okuyorum ben şimdi. Bir yokmuş bir varmış. Ee, bir solucan varmış. Ee, neden kafanı kaldırıyorsun demiş. Ee, e, sincap da. Sonra da çünkü oradaki fındığa ulaşmak için demiş. Ve ulaşamamış. Solucan da e, bir daha parçası atalım demiş. Sonra da atmışlar, bütün fındıklar yere dökülmüş. Sonra da hepsi yemişler. Oyun oynamışlar biraz. Sonra da o, o, a, tırtıl oyun oynamayı kesince ona fotoğraf hazırlamış. Ee, solucan oyunu oynamayı kesince. Sonra da e, e, o görünce çok mutlu olmuş solucan da. Sonra da ikisi de oyun oynayıp da e, mutlu mesut yaşamışlar. Bitti. Bu kadar. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve like etmeyi, abone olmayı da. E, bye bye. Bunu YouTube'a gönder.